Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere çok önemli bir video hazırladım. Bu tür videoların devamı için lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Türkiye'de yaşanan deprem dünyada büyük yankı uyandırdı. Yüzlerce vatandaşın hayatını kaybettiği yedi nokta dört büyüklüğündeki Kahramanmaraş depreminde, gökyüzünde beliren mavi ışık da dikkatlerden kaçmadı. Kafalarda soru işareti oluşturan mavi ışık için NASA yetkilisinden açıklama geldi. Türkiye'de bugün odak derinliği yirmi kilometre olan yedi virgül sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra ülkemizdeki en büyük deprem olarak kaydedilen felakette, çok sayıda can kaybı ve yaralanma oldu. Yaşanan deprem dünyada yankı uyandırırken, gökyüzünde beliren mavi ışık ise kafalarda soru işaretine neden oldu. Deprem öncesi Hatay'da görülen mavi ışık nedir? NASA yetkilisi açıkladı. Deprem öncesi mavi ışık gökyüzünde belirdi. Türkiye'de belki de ilk kez görülen mavi ışık, deprem öncesinde vatandaşlara panik yaşattı. Başlangıçta hışırtı sesi duyulurken, ardından gökyüzünde beliren mavi bir ışık ortaya çıktı. Ses, şiddetli sarsıntıyla giderek arttı ve daha yüksek hale geldi. Depremden önce gökyüzünde ortaya çıkan mavi ışık, daha önce farklı ülkelerde de görülmüştü. iki bin yirmi birin Eylül ayında yaşanan yedinci Birlik Meksika depreminde, korkutucu mavi ışık belirmişti. Ayrıca
iki bin on yedideki sekizinci
Birlik depremde de yine Meksika semaları mavi ışıkla aydınlanmıştı.
Peki bu ışık
tam olarak nedir? San Jose Eyalet Üniversitesi'nde misafir fizik profesörü ve NASA'nın Ames Araştırma Merkezi'nde kıdemli araştırmacı olan Friedemann Freund, gökyüzünde beliren mavi ışığın, deprem ışığı olarak adlandırıldığını açıkladı. Deprem ışığının sadece mavi olmadığını belirten Freund, renkli flaşların bile kayıtları olduğunu ve birkaç saniye yanıp söndüğünü vurguladı. Bazılarının ise onlarca dakika süreceğine de dikkat çekti.
Peki
deprem ışıkları nasıl oluşuyor? NASA yetkilisi bu soruyla ilgili araştırma yapıldığını ancak kesin bir çözüme ulaşılamadığını ifade etti. Ancak bilim insanlarının bu ışıklarla ilgili bazı tahminleri var.
Birinci.
Magmatik kaya kristallerinde küçük kusurlar vardır. Sismik aktivite sırasında kuvvetli stresle ezilip hasar görürler ve peroksijen bağları kırılarak oksijen anyonlarını iyonize ederler.
Bu
iyonlar kaya çatlaklarından yukarı doğru hareket eder ve daha sonra atmosfere yayılır, havayı iyonlaştırarak parlayan bir plazma oluşturur.
İkinci.
Tektonik stres alanındaki dünyanın manyetik alanının veya iyonosferinin yerel olarak yok edilmesi bir parlama etkisine neden olur veya tektonik stres bir piyoelektrik etki üretir ve kuvars içeren kaya belirli bir şekilde sıkıştırıldığında, güçlü voltaj üretecektir. Bu voltaj havaya salınır, havayı iyonize eder ve tribolüminesans prensibi olarak adlandırılan parlak elektrik ışığı yayar. Deprem ışıkları ne zaman ortaya çıkar? Deprem ışıkları yaygın değildir. Genellikle daha büyük depremlerden önce veya sırasında ortaya çıkarlar, ancak birkaç hafta önceden görünebilirler. Gelecekte, deprem ışıklarını inceleyerek, büyük depremlerin oluşumunu önceden tahmin edebilir ve etkisini azaltabiliriz.